Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Şimdi sizlere bir icat göstereceğim. İcadın adı Dilek Kuyusu. Şimdi dilek kuyusuna bir item atıyoruz. Attığımız dilek gerçek oluyor. Bakınız, burada bir yer açıldı. Aslında yapımı e, çok kolay bir şey. Sonra dilek kuyusundan item falan. O zamanla kaybolacaktır. Çabuk kaybolan item falan ya da olta, olta, olta atarsınız dilek kuyusuna. Zor ama buralar olmaz. Attık. Zor zor. Olsun, buraya item atınca da oluyor mesela. Hayır, atmadı, dur. Atıyor ama normalde. Bakınız, attı. Şimdi hemen e, icadın yapımına geçelim. Çok basit bir şey. Ben böyle biraz süsledim falan. Pek olmadı ama. Basınç plakası ama tahta olacak. Şu şekilde altına kızıltaş döşüyoruz. Örnek. Ama öncelikle of, bir kare daha böyle gitmemiz lazım. Sonra böyle yapacağız. Sonra böyle yapacağız. Sonra bir tane de redstone torch koyacağız. Mesela buna basınca bu gidecektir. Örneğin dilek kuyusuna item'ı attık. Bu böyle geri çekilecektir gördüğünüz gibi. Bakın şöyle koyduk. Böyle dilek kuyusu. Hokus pokus, bana bir kapı ver dilek kuyusu. Tak, bak kapı verdi. İşte böyle bir icat. Çok güzel, çok işe yarayabilir belki. Adventure Map için falan. Belki buraya işte ne bileyim odun at, ben sana bir şeyler vereceğim falan gibisinden. Ya da takas amacıyla kullanılabilir. Buraya şey yerine Bak şu şekilde dağıtıcı koyarsınız. Mesela dağıtıcının içine şundan koyalım. Mesela o, o sana redstone torch atar. Şu şekilde o, o da sana piston atar falan. İşte öyle icatlar yapılabilir. Ee, işte böyle arkadaşlar. Yapımı zor değil. Zaten ilk bölüm olduğu için e, zaten ilk bölüm olduğu için pek fazla şey yapmadım yani. Redstone bilgisi gerektiren bir şey yapmadım. İleride daha çok redstone bilgileri gerektiren daha güzel icatlar yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.